Hadi gel, gel içeri geçelim, içeride kimse yok.
Geldim, geldim. Ne acelecisin sen? Aa, merhaba. Hani kimse evde yoktu.
O bizim evin hizmetçisi. Mebrure, evin beyi gelmiş, sen hala örgü peşindesin.
Şey, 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 yani şey...
Şevket, Şevket, Şevket. Kusura bakma, aklı biraz kıttır bunun. Kusura bakma sevgilim. Aa, Mebrure, hadi bize kahve yap bakalım. Gel, gel otur ya.
Nasıl içerdiniz kahvenizi?
Yok, teşekkür ederim. Ben almasam da olur.
Mebrure, yıllardır öğrenemedim mi? Sade içiyorum ben. Sen de iç canım.
Benimki de orta olsun o zaman.
Tamam.
Ceketini çıkarsana. Rahat rahat. Ha?
Evin ne kadar güzelmiş.
Teşekkür ederim. İstersen Bodrum'daki otelimde bir suite ayarlayayım sana.
Olur, neden olmasın?
Şevket Bey, başka bir isteğiniz yoksa ben yatabilir miyim?
He, tabii tabii yatabilirsin Mebrure. Giderken de şu fincanları da götürür müsün?
Kardeşim ya benim oraya gelmemin imkanı yok şu saatte ya. Tamam. Yok yani. Ne oluyor burada? Kim bu? Ulan sen ne midesiz herif çıktın lan? Ha? Ne sanıyorsun lan sen kendini? Ne sanıyorsun? İnsan mısın sen? İnsan mısın lan sen? Suratıma bak! Suratıma bak! Çık lan bu evden! Çıksana!
Bela mısınız lan siz? Ha? Bela mısınız? İstemiyorum lan sizi evimde. Daha ne yapayım lan, istemiyorum, defolun gidin.
Sen kimsin kim? Sen kimsin lan? Sen kimsin?
Anne. Anne korkma anne, buradayım anne. Anne bana bak anne. Anne buradayım, bırak bunları bırak. Anne bırak. Anne yanındayım, korkma ne olursun. Anne bana bak. Anne sakinleş, yanındayım. Korkma anne. Geçecek hepsi anne, kurtaracağım seni bu heriften. Ağlama.